Ses deneme 1 2 1 2. Ses deneme. Ses deneme 1 2.
Geliyor.
Bekle şunu düzenleyeceğim.
Pivot Animators.
Şu an yayındayız. Herkese selamlar. Bunu ayarlayalım. Yapım aşaması. Herkese selamlar. Sesimi duyuyorsunuz. Bağlantı mükemmel.
Ben de izleyeyim yayını.
Yok mükemmel. Çok kusursuz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar mandalina.
E,
Yani bunu yemeyin. Bu sizi yer. Bu sizi yer. Neyse. Konuyu uzatmayalım. Benim bu Karanlık Darbe 4'ün spoilerını verdim arkadaşlar.
gelmiyor ses.
Artık verdim. Çok, çok kendimi geliştirmedim ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Şimdi bu arka plan için. Bakın burası son kare. Biraz kasmasın dedin OBS'den dolayı. Yeniden bağlantı açtım bakınız. Böyle
Hı.
düşük yayın veriyor. Bunun sebebi de
Kim izliyor ki?
ayarlardan dolayı. Bekle şimdi.
Ha,
Yayın kısmını çıkış.
evet. Aydın. Tahmin ettiğim gibi.
Bu çıkışı ayarlayacağım da. Ultra fast düşük CPU. Bu yayın kısmını 2500 kilobit bu.
Geliyor mu
Kilobit bu.
benim ses?
Aynen ses geliyor. Bunu bir 50 yapalım.
Hı.
50. Hatta bu kadar yapalım. Bitti. Tamam, şu an kalite çok düştü. O zaman bekle. Kalite neden bu kadar düştü, bunu ayarlıyorum. Video yayına gel ya. Çıkış 5000 kilobit. Bunu bir yapacağım. Ya bunu ayarlayamıyorum ya. Bak bu kodlayıcı donanım yapmam lazım değil mi? Yayını kapatmam lazım. Arkadaşlar yayın kasıyorsa bana chatten yazın. Yayın neyi kasıyor mu? Ona göre ben ayarlama yapacağım. Şu an 0 kilobit. Oo. Yayın fena şu anda.
Hı.
Yayın fena. Bir saniye. Yayın şu anda çökme durumuna geldiği için arkadaşlar ben bir bu yayını kapatıp.